Ee, YouTube tayfa hoş geldiniz. Merhabalar.
Enteresan.
Reddit yapacağız. Geçen haftaki Reddit'in yanlışlıkla e, tuvalete gittiğim kısmı kesmemişim. Reddit'in ortasında bir yirmi dakika tuvalete gidiyorum. Sonra kestiğimde fark ettim ki Reddit beş dakika olmuş. O yüzden atmama kararı aldım YouTube tayfa. Haberiniz olsun yani. Sonra üzülmece darılmaca yok yani. Ama bu, bu sefer tuvalete gitmeyeceğim. Hiç. Kaan abi aşağı kaydırmakla uğraşma bu hafta bok gibi postlar var. Önden söyleyeyim sana. <laughs> Teşekkürler.
Remember, I told you if we dance in the blizzard, we are not getting cold. So keep on dancing, baby, baby.
elli kere izlememe rağmen ne olduğunu beklemiyordum yani.
Hediyesi paketli her
Sinem diyor ki selam Cihat naber Reddit'te karma sınırı kalktı ok post atın let's go o o o o o.
Reddit'te karma sınırı kalkmış.
Göz nuru nedirse ettiğin odur ki bulurum.
Post atın.
Galaksilerde raks ederken şuuruna dostum, hayaksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Şimdi almayalım sahiplenelim diyoruz ya Kaan abi. Ona göre çiftlik hayvanlarını da sahiplenelim. Almayalım satmayalım bir öküzüm olmasın mı? Haklı. T R Genci Travmaları. Yeşil Sandalye videosu. Cem Korkmaz iki bin on sekiz. My Talking Tom Angela bizi mi izliyor? Yasak Şanan Ülker reklamı. T R T Çocuk Ninniler. Herobrine gerçek mi? Herkesin rüyasına giren adam Hasan'ın rüyası. Hasan'ın rüyası ne ya? Nasıl bilmezsin? Ne oğlum? Yarım saat lan.
Açma niye? Niye bu kadar korktunuz oğlum? Tamam izlemiyorum. Niye ki? Açma abi, açma açma. Niye lan? Namaz kılmıyor, cinler çarpıyor. Anadolu'da büyüyen çocukların korkulu rüyası. <laughs> Hasan'ın rüyası abi. Ne travması abi bu? Ben hiç ilk kez görüyorum lan bunu. Travmatik açma. Tamam açmıyorum.
Sterling diyor ki bu kanalda Nova Prospekt izleniyor acaba.
Abi yarım saat ya. Millet ölüyor ölüyor çok. Paso ezan okunuyor. Oğlum korkunç amına koyayım bu arada ya. Harbi korkunç yani.
Kardeşim, sen mastürbasyon bağımlısı adamsın.
Bu abla devam ediyor mu hala TikTok'ta sürekli otuz bir çekenlere ba- bağırıyor mu? Hep Reels'te geliyor benim.
Kardeşim, sen mastürbasyon bağımlısı adamsın. Sen nasıl gideceksin bir kadınla tanışacaksın, elin ayağın titremeden merhaba diyeceksin.
<laughs> Ya.
Zaten senin en sevdiğin seks pozisyonu şu. Nasıl gideceksin bir kadınla tanışacaksın, elin ayağın titremeden merhaba diyeceksin. Zaten senin en sevdiğin seks pozisyonu şu. Senin neyine kadın? Nasıl düzgün iletişim kuracaksın?
Abi kadın Andrew Tate amına koyayım.
Kadına gider misin? Sen zaten kadını şundan ibaret görüyorsun. Sen nasıl gideceksin kadına? Ya nasıl, bana bir söyler misin? Sen zaten kadınlarla doğru düzgün iletişim kurabiliyor olsan bu mu olursun?
Roastluyor.
Ya biraz da hani Allah kitap aşkına ya. Biraz da de ki ulan kadın haklı, doğru söylüyor de.
Arkadaki şarkı ne alaka abi? Depresyonumuz için işte.
Kardeşim, sen mastürbasyon bağımlısı adamsın. Sen nasıl
Bunu neye ithafen diyor ki? Yayında mı diyor? Ne neye şey diyor?
gideceksin bir kadınla tanışacaksın, elin ayağın titremeden merhaba diyeceksin. Zaten senin en sevdiğin seks pozisyonu şu.
Burada hani yapıcı bir şey de yok ki. Yapıcı bir şey de yok yani. Eziksin diyor sadece. E tamam nasıl başa çıkayım? Onu da anlatıyordur herhalde. Onu anlatıyor mu? Gelen soruya göre biri falan mı bir şey diyor acaba?
Senin neyine kadın? Nasıl düzgün iletişim kuracaksın? Kadına gider misin? Sen zaten kadını şundan ibaret görüyorsun. Sen nasıl gideceksin kadına? Ya nasıl, bana bir söyler misin?
Karıya gideceğim diyenlere diyor.
Gideceksin kadına. Ya nasıl, bana bir
<laughs> Karıya gideceğim diye yazıyorlar amına koyayım.
söyler misin? Sen zaten kadınlarla doğru düzgün iletişim kurabiliyor olsan bu mu olursun?
<laughs>
Ya biraz da hani Allah kitap aşkına ya. Biraz da de ki ulan kadın haklı, doğru söylüyor de.
Uf. İnanılmaz.
Ama iletişim kurmaya gerek yoktur yani. Kadın <laughs> karıya gideceğim diyorsa bir adam zaten sıkıntısının farkındadır yani. Ağız, yani çenemle yapamıyorum. Parayla yapayım artık, ne yapayım? Mentaline düşmüştür. Hay amınıza koyayım ben sizin ya. Hay cibiliyetinizi sikeyim ya.
Önüne bak lan ya.
Abi sen ne diyorsun abi?
Senin o abini...
Görmüyor musun, balık öldü.
Oğlum senin o balını...
Yazık lan balığa.
Bekle lan, abimi çağırıyorum.
Dingil git abini çağır lan.
Abi abi abi.
Ya ne oldu yine am?
Abi fıstık öldü.
Yok ceviz am.
Abi kuru yemiş değil, balık am.
Balık mı?
Fıstık mı? Abi bir gel am.
Ho kimler gelmiş? Kardeş burada bir fıstık ölmüş. Birader ne fıstığı am?
Öldürdüğüm balık lan.
Balığın ismi fıstık mı? Kardeş senin ismin ne? Bana kertenkele Merdo derler ha.
Abi kertenkele diye isim mi olur am?
Yok timsah am. Oğlum benim kim olduğumu biliyor musunuz lan siz?
Anlatsana o zaman kral.
Oğlum sen ne yapıyorsun am?
Abi sen ne yapıyorsun?
Sen kertenkeleysen ben de yılanım am. Kardeş o zaman sinek yemem.
Ya ne oluyor amına koyayım ya?
Ne yapıyorsun am?
Abi sen ne yapıyorsun?
Sen kertenkeleysen ben de yılanım am. Kardeş o zaman sinek yememiz yok mu hadi?
Abi siz ne diyorsunuz?
O zaman çıtır çıtır yemez miyiz? Çatır çatır yiyoruz.
Bu çocuk ben Allah yoluna girdim deyip ondan sonra bir sonraki Reels'te de altı tane siyah kadına twerk yaptıran klip için çocuk değil mi? O aynı adam değil mi o? Çok ilginç bir kafa. Vallahi oldu olan.
East and the west, racking up on my bread, uh, power on me, I'm feeling just like a Tesla. Too much tree, smoke is making my chest hurt. Girl on me, I'm thinking I should arrest her. Ay, I'm thinking I should arrest. All night long, she putting me to the test. Got a lot on, I'm trying to take out the rest. Cleaning up my
Ne kötü yılmış ya. Yarrak gibi mimler varmış ha. Vallahi. Ne kötü mimler varmış ya. Bir tane iyi meme olmaz mı birader? Bir tane güzel meme olmaz mı kardeşim ya? Bir Blade Runner meme yani belki.
East and the west, racking up on my bread, uh, power on me, I'm feeling just like a Tesla. Too much tree, smoke is making my chest hurt.
On me, I'm thinking I should arrest her.
Ik mera yara, ik odi yari, yehi ardas hai meri. Wahi mera saç hai, wahi meri zid bhi, dil vich saans hai meri. Ruthe nu manauna नहीं वे, कदी भी ना रूठना तू मुझसे। आपा बस सिखिया यारी निभाना, जब से जुड़ी है जान तुझसे ओ यारा मेरे। कर मंगदा मैं तेरी रब्बा से यारा, खैर मंगदा मैं तेरी, खैर मंगदा मैं तेरी रब्बा से यारा, खैर मंग।
Bahadır Olgun diyor ki üç duş almaya gitti ondan üzüldüler.
Sago mu gene?
Karanlıkta aylak aylak dolaşarak aradı bir dostum ışığı. Ben evimde sıcak çorbama daldırırken kaşığı, birbirimizi karanlık kamufle etmişti ve durum
Ben size hep diyordum Sagopa Kajmer çok komik diye bak. üç yıldır bunu söylüyordum, sonunda meme oldu.
kötüydü.
Altın harflerle adım yazılsın.
Diğerlerini ışıklar bronzlaştırdı, tenler ölüydü. Birisi kalbini tamir ettirdikten sonra hiç ağlamadı. Diğer dostum son yediği kazıktan sonra hiç konuşmadı. Derler ya ağzını bıçak açmadı.
Babio da bir diyor ki oha denize bak.
Diğer dostum hakka karşı geldi, beli bir daha doğrulmadı. Şükür ki hava ılıktı benim günümde. Sonunda insafa geldi şu açamadığım son kördüğümde. Parmaklarımı dişledim dostumun son halini görünce. İnsan farklı bir hale giriyor yaşarken ölünce. İnen yağmurdan kalan küçük su birikintilerinden geçerken yansımalarımı gördüm.
Suya bak.
Varırken suç.
Suya bak. Oğlum bu adam <clears throat> A S M R Münir abi değil mi bu ya? Hayrettin de yok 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 amına koyayım. Tanınmayan bir adam hızlı viral oldu, Hayrettin summonlanıyor. Hep Türkiye internette nasıl bu adam hep böyle bir anda geliyor ya? Yok yok. Bir anda geliyor böyle. Biri <laughs> biri viral olunca Hayrettin de bir anda Hayrettin de viral oluyor.
Abi bu adam kaç yaşında dayımız ya, bu adam yabancılar izliyor bu adamın. Bu nasıl bir video ya? Buna nasıl ikna ettiler abi bu adamı ya? Şu görüntünü nasıl kafamdan çıkaracağımı düşünüyorum ben. Bunu nasıl kafamdan çıkarabilirim ya? Bu
Şey sıvı iç. Bu şey sıvı içerir mi? Her gün kullanılan bir şey mi bu?
akıllı çay bardağı pipi.
Başka şeylerin içine girer mi bu? Aa, böyle bir şey tutulur mu canım? Çok ayıp. Hiç yakıştı mı sana?
Bildi.
Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbie. Welcome to Brixton, I'm in the party with Barbies and drillers. The kickback mad on the
Hep yapmak istediğim bir şey bu arada. Şakasız. <laughs> Az siktir lan, imkansız. Ama imkanlı da yani, mümkün evet. Murtaza Gavadı abimiz. Bu adam şırdan yiyen adam değil mi lan? Karımla yürüyüşe çıktık. Kendisi Alzheimer hastası, beni Hazreti Muhammed sanıyor. Ona öyle öğretti. <laughs> Alzheimer hastası garip ya işte. Ben de babaannemden biliyorum, her gün başka biri oluyordum. Eğlenceli de bir noktadan sonra.
Galaksilerde raks ederken şuuruna dostum, hayaksilerde dolup taşar umudum. Hadi gazla al bir de buradan yak sadrazamım ikram.
Yeter.
Kid, you need a ride?
Leave me alone!
Where are you going?
Atacağım, çalışacağım, çalışacağım, çabalayacağım. Sonrasında şık kadınlar ve sonsuz olasılıklar. Tırmanacağım, tırmanacağım.
Bunun ne işi var Reddit'te? Bunun ne işi var Reddit'te? <laughs> Ya birader. Firefox'ta var ya. Harbi tilki gibi ha. I, ı, ı, ı. Ne oldu? Dostum. En iyi yerinde ya. En iyi yerinde gitti.
Yaralanmış ve tedaviye muhtaç hayvanları Milli Parklar Doğa Koruma Müdürlüğü'nden tarafımıza getirilen yaralı hayvanların tedavi oluyor. altmış türden dört yüz elli çeşit hayvan var. Özellikle bir doğa ve yaşam kompleksi.
<laughs> Arkada güneş var amına koyayım.
Yaralanmış ve tedaviye muhtaç hayvanları Milli Parklar Doğa Koruma Müdürlüğü'nden tarafımıza getirilen yaralı hayvanların tedavi oluyor.
Oğlum bir adama yardım edin ya. Bir, bir bal mal atın yani şu.
dört yüz elli özellikle bir doğa
Yok abi, vokal silikon çipinin. Silikon çipinin yanı sıra üstünde bir No shit. Oğlum bu videonun üstüne o kadar vakit geçmişse. Ha? Selim Bey, <laughs> Radiohead dinliyorum. <laughs> Abi gerçekten. Radiohead dinleme ya.
Police arrest this man.
You bitch.
Fuck you, nigga.
Nah, fuck you, bitch.
Nah, fuck you, nigga.
Fuck you, bitch.
Nah, fuck you, nigga.
Bu ne? Kendrick Lamar'ın yeni albümü dedim amına koyayım ya. Random amına koyayım bu aptal aptal koyuyorlar bunları. Arabada çalıyorum böyle bir anda.
Fuck you,
Tartışma dinliyorsun.
Fuck you, nigga.
Fuck you, bitch.
Nah, fuck you, nigga.
Nah, fuck you, bitch.
Fuck you, nigga. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, nigga.
Fuck you, fuck you, Fuck you, bitch.
Çok güzel şarkı, evet.
Selim Bey vallahi çok merak ediyorum nasıl oldu. Selim Bey bu duvarlar ne lan?
Ben bunu gördüm ya. Yorum attım hatta.
Sıçmışsınız duvarlara. Se- Sen kimsin oğlum? Selim Bey nerede? Be
What is love? Baby, don't hurt me.
Lan.
Selim Bey vallahi çok merak ediyorum nasıl oldu.
Kurbana ihtiyacımız var. Bu ne kanka?
Talks in math. It buzzes like a fridge is like
Diplomamı da buradan almış idim. Ellerine sağlık yapanların. Bir oyunun yorumuna ellerine sağlık yazmak çok komik değil mi? Kiroji görüşürüz. Bay bay.
a daydream radio.
Aha. Yeni gazetemiz çıkmış. Bu kim?
Than alpha males.
O Sigma Nation Presents değil mi bu?
Stay tuned. Than alpha males. Stay tuned.
Welcome to the Anthony Spade Channel.
Okay, welcome back to the Anthony Spade Channel. Before we get started, I want you
Ben de böyle bir intro yapacağım. Bak gene iki nokta. Oğlum bu <laughs> beni niye bir piksel yapıp böyle şey yapıyorsunuz, emotlaştırıyorsunuz? Güzel bir fan artmış. Ellerinize sağlık. Fanartları çöpe atıyorum diye mi yani oldu bunların hepsi? Fanart yapmayı buna mı çevirdik? Tamam be, canınız sağ olsun.
Karma police arrested.
Telif yiyeceğiz daha açarsam bu şarkıyı.
I'd like to close out today's ceremony with a question. If you were given a choice, would you choose to have unlimited bacon but no more video games? Or would you rather have games, unlimited games, and no games? It's a tough question, but think about it. I'd like to close out today's ceremony with a question. If you were given a choice, would you choose to have unlimited bacon but no more video games? Or would you rather have games, unlimited games, and no games?
Abi sonsuz oyun mu, hiç oyun mu olacak yani, biraz zor. Bu ne lan? Selim Bey bu hareketi asla yapmadı. Yalan.
Pirecaç her elli üç diyor ki bir kişi Unlimited Bacon seçip Afrika'ya giderse açlık sorununu çözer X'de.
Çok susatır. Yani çok engaging bir video değildi. Ama şey estetiğini iyi yapmışlar yani. Hani o eski kaset şeyini. V H S. Basit bence yapılması. Basit. Ama çoğu insan ya hani ona önem vermiyor. Gene düşünmüşler yani.
En sevdiğim edit.
Dur lan. <laughs> Abi dans eden poşetim. Damn bitti. Aa dur lan şey var. En sevdiğim edit. Bu kim oğlum? Bu hafta ne oldu? Arabeskin Babagı, Yeşim Diyarak yeni albümü Bottom Text'le raflarda yerini alıyor. Döllük F M'in baş tacı, Demet Akalın ile senelerdir paslanan kulaklarımızın pasını silen Arabeskin Babagı, Yeşim Diyarak'ın yeni albümü Bottom Text raflarda yerini aldı. Ancak bu harika albümün C D'si bu pazar sayısı dahil olmak üzere Zargoyan Gazetesi'nin bin üç yüz otuz yedi adet kuponu toplayarak elde edebilirsiniz. Sekiro mu, Sikero mu? Milattan sonra on beş Aralık iki bin yirmi üç Cumartesi yayıncımız KAANFLIX kumarlı Sekiro yayını yaptı. KAANFLIX her bahis arasında boss'u öldürmek için üç hakkı vardı ve toplamda beş bet açtı. KAANFLIX'e güvenenler üç defa kazandı. Güvenmeyenler ise iki defa kazandı. En son bahiste ise yüzde on altılık dilimde olup yayıncımıza güvenip umutlarını kaybeden izleyiciler doksan artı on altıda gelen bir gol gibi channel pointleri ikiye katladı. Bunun üzerine sevgili Twitch moderatörümüz ki dur lan.
Ben buna yuh derim.
Moderatörümüz Keith Cameron'ın cümlesi yürekleri dağladı. Hala bir basan arkadaşlar Serdar Ortaç üstadımızın açtığı yolda Kıbrıs'ta buluşmak üzere. yüzde on altı ithafen. Lan Anıl sen mi attın? Anıl Mov videosu atmış. Sakat iş. Oğlum video yok bunda. Hay amını sikeyim, bu ne bu video ya? Allah Allah, bir ondan bir buradan. Oğlum. Bilgisayarıma indirtti ya. Devam ediyoruz. Al oynadık bowling bitti tamam. Sevgili ekçimiz KAANFLIX on bir Aralık günü yayında G T A altı oynadı. Araç fizikleri ve oyunun müziğini çok beğendi. Michelle'i onun arabasıyla bowling götürdüğümüz görevi ise üçüncü denemede <laughs> geçmeyi başardık. Geçemeyebilirdik de. Neyse ki trafik kurallarına uyarken en son motordan duman çıkıyordu. <laughs> Bir şekilde Michelle'i bowling'e getirdik ve bir top atıp geri çıktık. İşimiz, gücümüz var nasıl olsa. G T A altı nasıl oynayalım sence? Akıl mantık iş mi? Yayında sol üstte G T A altı logosu olunca chat herkes G T A altı oynuyoruz sandı. G T A dörtmüş meğer. Hayatımda hiç bu kadar G T A yazmamıştım. Çok gereksiz. Ölüm, ölücülük bu. on üç Aralık KAANFLIX yayında evet izdiham izledik. Kimin diki daha dik? on üç Aralık'ta Kimin diki daha dik yarışmasında üç sosyal medya platformumuzdan chatimiz seçti. Sonuçlar görseldeki gibi. YouTube kazanmıştı.
Enler köşemizde de bu hafta en sevdiğimiz içeceklerden Evim Şahenk izlendi. Gülçenk iki yüz otuz altıncı kurala göre eğer herhangi bir yemek içeriğin tüketildiği yayında beş dakikadan az bir süre kalarsa ve tek can kalmışsa ekstra üç buçuk dakika süre eklenir. Bunun yanında yayıncının gülmemesi halinde chat'teki herkes timeout'lanacağı anlamına geliyor. Doğru. Ancak yayıncı üç buçuk dakika gülerse yayının devamını çakma Barcelona formasıyla yapması gerekiyor. Buna ek olarak da Gülmeçenk odasının herhangi bir kural dahilinde bitmesiyle saydam H P devreye girer ve Gülçenk otomatikman düşer. Ay. Kurallar zor. Hepsini ezberledim ben. bin yirmi sekiz tane var. Ucuz oyunlar. Hepsi Epic Games işte. Girin bakın, Allah Allah.